Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Watsons'tan alışveriş nasıl yapılır, sipariş nasıl verilir gibi sorulara bu videoda yanıt vermeye çalışacağız. Öncelikle istediğimiz ürünü sepetimize ekliyoruz. Sepetimize ürünümüzü ekledikten sonra sepetimize gidip alışverişi tamamla butonuna basıyoruz. Bu butona bastıktan sonra bizden giriş yapmamız istenecek. Ya Watsons kartla ya da e-postayla giriş yapabiliriz. Ee, üye değilsek üye olabiliriz. Bu yöntemler var. Yani e, üç şekilde giriş yapabiliriz. Giriş yaptıktan sonra bizden iletişim bilgilerimiz ve teslimat adresimiz istenecek. Bu bilgilerin doğruluğunu teyit ettikten sonra giriyoruz. Ardından kendimize uygun ödeme yöntemini ödememizi gerçekleştirip ürünlerimizin kargo ile gönderimini bekleyebiliriz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza hala abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.